Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel boncuklu harika bir model sizler için hazırladım. Dilerseniz modelimize birlikte geçelim. Modelimin ilk sırasını bu şekilde hazırladım. Kaldığım yerden devam ediyorum. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. Bir sefer tığıma doladım. Dördüncü kutuya bir trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. 2 sefer tığıma doladım. Trabzan arkasına girdim. Üçlü bir trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. Trabzan arkasına girdim. Bir sık iğne kapattım. İpimi alıyorum. Trabzan arkasına girip bir sık iğne kapattım. İpimi aldım. Trabzan arkasına girdim. İkinciyi kapattım. İpimi aldım. Trabzan arkasına girdim. 3 dördüncüyü kapattım. 4 müydü? 4 olarak sayalım. 4. Tekrar ipimi aldım. 5 ve 6. Yine trabzan arkasına girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. İkinciyi gösteriyorum. Bir örümcek kapattım. İpimi aldım. Dördüncü kutuya girdim. Bir trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. 2 sefer tığıma doladım. Trabzan arkasına girdim. Üçlü trabzan yaptım. 4 zincir çektim. Trabzan arkasına girdim. Bir sık iğne kapattım. İpimi aldım. Aynı yere girdim. Bir sık iğne kapattım. 1. Yine ipimi aldım. Aynı şekilde kapattım. 2 3 4 5 6.
Trabzan arkasına bir sık iğne girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. İpimi aldım. Aynı şekilde üçüncü kutuya girdim. Bir trabzan kapattım. İlk sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Çeviriyorum. Çevirdiğim için birkaç zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5. Örümceği bu şekilde bir sık iğne girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tepesine bir sık iğne girdim, kapattım. Bir boncuk aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yine örümceğe bu şekilde bir sık iğne girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tepedeki yuvaya girdim. Bir sık iğne kapattım. Bir boncuk aldım, kapattım. Aynı yere girdim. 6 zincir çektim. Yine örümceğe bu şekilde girdim, kapattım. 6 zincir çektim. Yine tepedeki yuvaya girdim. Bir boncuk aldım, kapattım. Tekrar aynı yere girdim. 6 zincir çektim. Yine örümceğe bu şekilde girip kapattım. Sıramı tamamlayıp dönüyorum. Modelimin ikinci sırasını da tamamlayıp döndüm hanımlar. Model gerçekten de muhteşem. Şık güzel bir model hanımlar. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca değerli vaktinizi videolarıma ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.